Galatasaray Fernando Reges'in peşinde. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. on bir Haziran'da gerçekleşecek olan seçimin ardından seçilecek başkan birçok gündemle uğraşmak zorunda kalacak. Bunlardan biri de elbette transfer. İki başkan adayının kurmayları da bu doğrultuda ön hazırlıklarını tamamladı. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda elde edilen şampiyonluğun ana yapı taşlarından biri olan Fernando yeniden Galatasaray'ın gündeminde. Sevilla'da istediği süreleri almakta zorlanan Brezilyalı yıldız için Eşref Hamamcıoğlu'nun sportif direktör adayı Cenk Ergün devreye girdi. Bilindiği gibi yıldız orta sahayı Türkiye'ye getiren de Cenk Ergün'dü. Artık otuz dört yaşında olan ve İspanyol ekibi Sevilla ile kontratının son iki senesine giren Fernando da kiralık olarak Galatasaray forması giymeye sıcak bakıyor. otuz dört yaşındaki Brezilyalı orta saha Fernando yeni sezon öncesi Galatasaray'ın en önemli takviyelerinden biri olabilir. Zira Sarı Kırmızılıların orta sahası kanayan yara haline geldi. iki bin on yedi yazında altı milyon euroluk bonservis bedeliyle Galatasaray'a katılan Fernando, söz konusu sezonda Süper Lig'de yirmi beş maçta forma şansı bulurken iki de gol atmıştı. Fernando Ziraat Türkiye Kupası'nda ise çıktığı bir maçta gol ya da asist yapamamıştı. Galatasaray'a kırk bir buçuk milyon euroluk süperstar. Galatasaray on bir Haziran'da gerçekleştirilecek başkanlık seçimine odaklanırken transferde de hareketli saatler yaşanıyor. Gündemine İspanyol orta saha Isco'yu alan Sarı Kırmızılılardan flash bir hamle daha geldi. Galatasaray'da başkan adayları Dursun Özbek ve Eşref Hamamcıoğlu'nun Fransız yıldız Tolisso için harekete geçtiği öğrenildi. Fransa'da bir televizyon kanalında Bayern Münih'le olan sözleşmesi sona eren ve halihazırda boşta olan dünya ünlü yıldızın menajeriyle iki başkan adayının da görüştüğü ve Tolisso'nun temsilcisinin adaylara transfer şartlarını sunduğu belirtildi. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Tolisso iki bin on yedi yılından beri Bayern Münih'te forma giyiyor. Alman devi yıldız orta saha için Lyon'a iki bin on yedi yılında tam kırk bir buçuk milyon euro bonservis bedeli ödemesi yapmıştı. Fransa milli takımında yirmi sekiz kez forma giyen Tolisso iki kez de gol sevinci yaşadı. Bu sezon yirmi iki karşılaşmada forma giyen Fransız orta saha üç gol atarken üç de asist yaptı. Bayern Münih'in yeni sözleşme teklifini kabul etmeyen tecrübeli oyuncu kararını kısa süre içinde açıklayacak.
Süper Lig'in yıldızı Galatasaray'a. Galatasaray'da seçimin on bir Haziran'da yapılacak olması kulübün projelerini ve transfer politikalarını da etkiledi. Adaylar Dursun Özbek ve Eşref Hamamcıoğlu başta Riva Flori olmak üzere ada, otel gibi önemli projelerde çalışıyor. Her iki başkan adayı da seçimi kazanmış gibi kolları şimdiden sıvadı. Son dönemde sık sık yaşanan ibrasızlık tehdidini ortadan kaldırmak için futbolda başarının olmazsa olmaz olduğunu düşünen adaylar hazırlıklara başladı. Dursun Özbek cephesi yabancı sınırı nedeniyle yerli oyuncularla görüşmelerde bulunuyor. Özbek'in hedefinde Kasımpaşalı Eren Elmalı var. Dursun Özbek'in otelinde kaldığı sırada başkanla görüştüğünü açıklayan Eren, "Başkan sağ olsun beni çok beğeniyormuş, ayaküstü bir görüşme gerçekleştirdik ve tanıştık" ifadelerini kullandı. Oyuncu tarafını ikna eden Dursun Özbek'in İstanbul ekibinin genç yıldızı için seçim biter bitmez Kasımpaşa ile masaya oturacağı öğrenildi. Genç futbolcuyu Trabzonspor ve Fenerbahçe'nin yanı sıra Avrupa'dan iki üç kulüpte transfer etmek istiyor. Bu sezon ligde otuz iki maça çıkan Eren bir kez ağları havalandırırken üç de asist yapma başarısı gösterdi. Öte yandan lacivert beyazlı formayla ligi gol kralı olarak tamamlayan Umut Bozok için de ilk adımlar atıldı. Kasımpaşa ile kiralık sözleşmesi biten Bozok'un ilk tercihinin sarı kırmızılılar olduğu biliniyor. Fransa'da forma giydiği dönemde Galatasaraylı olduğunu saklamayan Umut Bozok'u sarı kırmızılıların dışında Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'da istiyor. Genç oyuncunun ana isteği çocukluk aşkı olan Galatasaray. dokuz milyarlık çılgın proje. Galatasaray'da artık tüm gözler on bir Haziran'da yapılacak olan seçimli genel kurula çevrildi. Adaylar artık çalışmalarını hızlandırırken Dursun Özbek seçilmesi durumunda Sportif A Ş'de görev yapacağını açıkladığı Erden Timur önderliğinde önemli ve dikkat çekecek bir hamleye imza attı. Hürriyet'in haberine göre kulübe verdiği sponsorluk destekleriyle dikkat çeken Timur'un önerisiyle Sarı Kırmızılılar gayrimenkul, dijitalleşme, mağazacılık başta olmak üzere birçok farklı alanda geliştirdikleri tüm projeler için Türkiye'nin en güvenilir, bağımsız değerleme kurumlarından fizibilite raporları çıkarıp bunları üyelerle paylaşma kararı aldı. Dursun Özbek ve ekibi Galatasaray'ın geleceği adını verdikleri projeler için ayrı ayrı Türkiye Sanayi ve Kalkınma Bankası'na resmen başvurdu ve fizibilite çalışması yaptırdı. Ve bu projeler için de ilk rapor Sarı Kırmızılı Kulübün gayrimenkulleriyle ilgili olarak çıktı.
Riva, Florya Metin Oktay tesisleri, Kemerburgaz başta olmak üzere Mecidiyeköy'deki otel, Galatasaray Adası ve basketbol salonunun aralarında yer aldığı kulübün altı taşınmazıyla alakalı Türkiye Sanayi ve Kalkınma Bankası yaptığı detaylı inceleme ve çalışmalar sonrasında düzenlediği raporu resmi olarak Özbek'e iletti. Türkiye Sanayi ve Kalkınma Bankası, Özbek ekibinin gayrimenkul dosyası altında sunduğu projelerden Galatasaray Kulübü'nün en az sekiz buçuk dokuz milyar liralık değer gelir elde edebileceğini raporunda belirtti. Şimdi Dursun Özbek ve yönetimi fizibilite raporuyla birlikte büyük bir lansman yaparak tüm detayları üyelerle paylaşıp anlatacak. Galatasaray'a on altı milyon euroluk piyango. Galatasaray on bir Haziran'da yapılacak başkanlık seçimine odaklanırken oyuncularına da teklifler yağmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılıların yıldız isimlerinden Marcao'nun peşini Avrupa'nın önemli kulüpleri bırakmıyor. Napoli, Roma ve Atalanta'nın ardından İspanya La Liga'nın iddialı ekiplerinden Villarreal'de Marcao için harekete geçti. İspanyol ekibi Sambacı Yıldız için on altı milyon euroyu gözden çıkardı. Galatasaray yönetiminin ise şu an için teklifi beklettiği ve Marcao'nun satışına seçim sonrası yeni başkanın karar vereceği belirtildi. Bilindiği gibi Galatasaray'da göreve gelecek yeni yönetime sıcak para lazım olacak. Bu yüzden de Marcao'nun satışına onay verileceği tahmin ediliyor. Brezilyalı Yıldız Galatasaray'a geldikten kısa süre sonra ortaya koyduğu başarılı performansla adından sıkça söz ettirmeyi başarmıştı. Güncel piyasa değeri on dört milyon euro olan yirmi beş yaşındaki başarılı stoperin sarı kırmızılılarla olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yazında sona eriyor. Geride kalan sezonda otuz sekiz maçta bir gol kaydeden Sambacı Yıldız iki bin on dokuz yılında Portekiz ekibi Chaves'ten dört milyon euroya transfer edilmişti.